Herkese merhabalar. Yine sizlerden almış olduğum mesajlar doğrultusunda bir konuyla birlikte sizlerleyim. Konumuz şu. Eşim sürekli pubg oynuyor, eşim sürekli elinde telefonla oynuyor, eşim sürekli elindeki oyun konsoluyla birlikte yatıp kalkıyor. İşte bu tarz mesajlar çok sık gelmeye başladı ve ben artık bu sorunların artık çözüm noktasına ulaşmasını istediğim için hem erkeğin hem de kadının gözünden bu sorunu inceleyelim. Aynı zamanda da birkaç öneride bulunalım istedim. Dilerseniz başlayalım. Aldığım mesajlardan bir tanesi beni gerçekten çok etkiledi. İrem Hanım, eşim sürekli pubg oynuyor. Öyle ki artık evimde sürekli hiç tanımadığım adamların sesini duymaktan irkilir hale geldim. Aslında bu durumda kişinin değersizlik hissetmesini bırakın yalnız hissetmesi söz konusu haline gelmiş ve zannediyorum kişi burada eşine ulaşamıyor. İşte ben ne hissediyorum, artık korkmaya başladım, işte senden tamamen uzaklaştım. Bu düşüncelerden dahi uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi burada hem erkeğin hem de kadının gözünden bu ilişkiye bakacağız demiştik. Şöyle söyleyeyim. Kadın sevilmek ister, kadın değer görmek ister. Üstüne üstlük altyapısında değersizlik duygusu daha çok baskınsa kişinin elinde sürekli telefonun olması rakip algısını oluşturabilir. Ne oldu? Kadın karantina sürecinde özellikle şöyle bir hayale kapıldı. Ah, artık işte eşim sürekli işe gitmeyecek, birlikte olacağız, birlikte vakit geçireceğiz. Şimdi kadın böyle hayal kurarken erkek de alışkın değil belki evde durmaya veya arkadaşlarının bulunduğu ortamlardan uzakta kalmaya, sıkılıyor, işte bunalıyor ve aynı zamanda diyor ki o zaman iletişime devam edelim. Şimdi oyun oynarken verilen tepkiler çok güzel. Hani hiç oyun oynadınız mı bilmiyorum ama şahanesin, tebrikler, kazandın, şimdi sırada şu, şimdi de onu yeneceksin, hadi bakalım şimdi şunu kuşan, sonra tekrar devam et. Sürekli bu kazanma hissi, sürekli bir şeyleri oradan toplama hissi bir sonraki aşamada şunu uyandırıyor. Hayatımda yolunda gitmeyen bazı düşünceler var. Hayatımda yolunda gitmeyen bazı durumlar var fakat ben bu oyunda kendimi var ettiğim müddetçe kazanabiliyorum. Öyleyse ben kazanayım. O hayatımdaki mutsuz anların üstüne kapatabilmek için geçici mutlulukların peşinden koşayım. Erkek hayatındaki olumsuzluklar veya hayatında evde kapanmış halini sosyal aktivite haline nasıl getirebilirim sorusunun cevabını eline telefon alıp oyun oynayarak çözümlenebiliyor. Fakat kadın ne istiyor, nasıl hissediyor? Az önce ifade ettiğim gibi kadının hayallerinde yine beklentilerinin karşılığının alınmaması, hayallerinin karşılığını yaşayamaması onda o değersizlik hissini daha fazla uyandırabiliyor.
Bir zaman sonra söylüyor, bak sen sürekli oyun oynuyorsun, sen çok değiştin gibi bazı suçlayıcı yaklaşımlarla birlikte, bazen tamamen bizim önerdiğimiz gibi, işte ben senin tarafından değerli hissetmek istiyorum, ben senin tarafından sevilmek istiyorum, ben seninle birlikte vakit geçiririz diye düşünmüştüm gibi ben diliyle o istediklerini, ihtiyaçlarını ifade ettiğinde karşı taraf 1-2 günlük değişim yaşıyor ama sonra kaldığı yerden devam ediyor. Bir danışanımla şunu yaşamıştık. İrem Hanım, sizin dediklerinizin aynısını yaptık. Burada konuştuğumuz gibi oldu. Burada sizinle birlikteyken bazı anlaşmalarda bulunmuştuk. Ama şu olmaya başladı. Eşim artık benim değersizlik duygumu fark etti ve benimle birlikte anlaşma yaparken tamam daha fazla o suratını ekşitme, daha fazla o tripini atma deyip yanıma geliyor. Hani bana değer verdiği için gelmiyor. Yani bir zaman sonra evet eşimiz için, sevdiğimiz kişi için bir şeyler yapıyoruz ama karşı taraf nasıl hissediyor? Bunu ne diyerek, ne düşünerek yapıyoruz? İşte bunların hepsi aslında o ilişkideki tartışmaların boyutunu değiştirebilecek veya ilişkideki anlaşılma ihtiyacını, sevilme ihtiyacını karşılayıp güven çatısını oluşturabilecek kavramlar. İşte bizim böyle anlarda yapmamız gereken şey şu. Daha önceki videolarda anlattığım gibi eşimin benden beklentisi nedir? Benden ne istiyor? Benden ne talep ediyor? Ya da neden suratını böyle ekşitti? Neden şu anda trip atıyor? Bazen eşimizi, partnerimizi anlamaya çalışalım. Ne oldu da böyle davranıyor? Tamam, eşinizin kurmuş olduğu hayallerden siz sorumlu değilsiniz. Bu tamamen eşinizin beklentisi ama eşinizin beklentisini anladıktan sonra anlamaya çalışsanız, anladıktan sonra bu doğrultuda hareket etseniz belki ilişkiniz çok daha iyi hale gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi lütfen bana kızmayın ama biraz şöyle bir bakış açısı içerisine girelim istiyorum. Kadın az önce ifade ettiğim gibi bazı hayaller kuruyor, bazı isteklerde bulunuyor. Özellikle evliliğin ilk yıllarında bu çok fazla meydana geliyor. Ben her iki taraf içerisinde de bu empatiyi kurduracağım ama lütfen hani kızmadan karşı tarafı bir anlamaya çalışalım. Kadının bazı hayalleri var, birlikte vakit geçireceğiz vesaire ama bir zaman sonra kadın şunu söylüyor. İrem Hanım tuvalete bile telefonuyla gidiyor. Hani hiçbir anda boş durmuyor, sürekli ne yapıyor? Bir insan nasıl bu kadar çok oyunla vakit geçirebilir? Karşı taraf az önce ifade ettiğim gibi telefonunuzu kıskanmaya başlıyor. Bir danışanımın söylemiş olduğu çok güzel bir şey var. İrem Hanım, o oyun konsolu var ya, benim kumam. Hani kumam haline geldi. Bazen onu benden daha çok sevdiğini düşünüyorum. İşte kişi bu kadar çok kendisini değersiz hissediyorsa sizi ilişkide daha sonraki aşamalarda nasıl değerli hissettirecek? Herkes yaşamış olduğu ilişkide değerli hissetmek, güvenmek, önemsenmek, sevilmek ister. Fakat o sevgiyi derinden yaşayamayınca bir sonraki aşamada o sevgiyi gösteremeyecektir. Bu yüzden mümkün olduğunca o kıskançlık durumu ortadaysa veya kişi artık kendisindeki o ilginin, önemliliğin, değerliliğin, sevginin azaldığını fark ediyorsa oraya tekrardan bir el atmak, orayı tekrardan bir onarmak lazım.
Şimdi bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Erkek ilk evlendiği zaman işte çok geniş bir çevresi vardı, belki çok sosyal birisiydi, iş ortamında ayrı, işte önceki çevrelerinde ayrı arkadaş ortamları vardı. Fakat evlendikten sonra evde oturması beklenildi ondan. İşte daha fazla durağan bir yaşam sürmeye başladı. Fakat kişi bu duruma alışamıyor. Alışamayınca şöyle bir sistem uyguluyor. Hem eşimin yanında olayım hem de aynı zamanda arkadaşlarımla sosyal aktiviteye devam edeyim. Nereden? Telefondan, nereden? Sosyal medyadan. Şimdi şöyle bir durum var. Evet, kişi kendisinin sosyalliğini, mutluluğunu bu şekilde devam etmek isteyebilir. Bu noktada kesinlikle katılıyorum. Böyle bir isteğin olabilmesi noktasında. Çünkü sosyalleşmek veya eskiden yaşamış olduğumuz mutluluğu bugün devam ettirme isteğimiz bizim bugünkü mutluluğumuzu da arttırır. Fakat burada değişimi de artık kabul etmek lazım. Yani o evliliğin gerçekleştiğini veya o evliliğin gerçekleşmesini bırakın, artık yanınızda bir partnerinizin olduğunu kabul etmeniz lazım. Benim buradaki önerilerim şöyle. İlk olarak lütfen bu videoda konuştuğumuz gibi partnerim benden ne bekliyor? Ben elime telefonu aldığımda nasıl hissediyor? Veya partnerim sürekli elinde telefonu neden sürekli oyun oynamak istiyor? Oyun oynadığımızda o kazanma duygumuz bizde hangi duyguları uyandırıyor? Biz aslında oyun oynarken sürekli bir şeyleri aşmaya çalışırken hayatımızdaki hangi mutsuzluğu bastırmaya çalışıyoruz? Lütfen bu konulara dair birlikte konuşun. Birlikte karşılıklı anlaşıldığınızı hissetmeye çalışın. Birbirinizi anlamaya çalışın. Şunu unutmayın. Anlaşılmak gerçekten bir ilişkiyi ilişki yapan en güzel, en verimli duygulardan biri. Ve siz karşı tarafı anladığınızı ifade edebilirsiniz. Tabii ki etkin bir dinlemeyle birlikte karşı tarafı anladığınızı ifade edebilirseniz karşı taraf sizin için bir şeyler yapmayı göze alacaktır. Lütfen hani bu noktada bir anlaşalım. Niye elimde sürekli telefon var, oyun konsolu var ya da niye sürekli o konsolu, o telefonu elinden bırakmanı istiyorum. Karşılıklı bu noktada ben dilini kullanarak hissettiklerinizi, ihtiyaçlarınızı karşı tarafa aktarma gereksiniminde bulunarak bir iletişim haline girin. Empati kuruyoruz ve anlaşıldığımızı hissediyoruz. Bir de bu noktada size ayrı bir önerim daha olacak. Birbirinize ortak vakit ayırmanızı istiyorum. Bu ortak vakti iki şekilde kullanacaksınız. Birincisi, bu ortak vakit dediğimiz zaman diliminde birlikte bir şeyler yapacaksınız. Nasıl? Evdeyseniz eğer, bu karantina sürecinde de olabilir, bundan sonraki aşamalarda da olabilir. Birlikte muhakkak işte piknik yapalım veya bugün işte 2 saatlik bir film zamanımız olacak. Bugün birlikte konuşalım. Bugün birlikte eski günlerimizi işte birbirimize anlatalım.
Veya işte birlikte oyun oynayalım gibi muhakkak birlikte ortak bir şeyler yapmaya çalışın. Ama bunun dışında kişi hayatına özel bir şekilde devam da etmek isteyebilir. Dediğim gibi hani oyun oynarken mutluluk ihtiyacını gidermeye çalışıyor olabilir. Sosyal aktivasyonunu arttırmaya çalışıyor olabilir. Bu zaman dilimlerini de ortadan kaldırmak yerine, yasak kelimesini tıpkı bir çocuğu cezalandırırmış gibi oluşturmak yerine şunu yapabilirsiniz. Tamam, senin günde işte mesela diyelim ki 2 saat 3 saat oynamak istiyorsun. O zaman ben de o sırada kitabımı okurum, işte evde belki yapmam gereken bir iş vardır, yemek yapmam gerekiyordur ya da başka bir işim vardır, onu hallederim. Belki ben de o sırada kızlarla işte WhatsApp grubundan görüntülü konuşabilirim gibi normal zamanda işte neyi yapmanız gerekiyorsa, neyi yapmak istiyorsanız birbirinize ayrı vakitler oluşturmaya çalışın ki sonrasında hani ben seni beklerken sen orada arkadaşlarınla oyun oynuyordun sitemi oluşmasın. Çiftlerde fazlasıyla gözlemlediğim şeylerden biri de değiştirme çabası. Eşiniz aslında bir şey yapmak istiyor ama siz onun onu yapmasını istemiyorsunuz. Sonrasında da onu değiştirmeye çalışıyorsunuz. Hayır yapma dedim, bak anlaşalım hadi. İşte bu noktalarda ısrarcı olmak yerine aslında eşinizin, yani sevdiğiniz kişinin sevdiği işi, sevdiği şeyi yapmasından onu uzak tutmamaya çalışsanız belki ilişkiniz daha mutlu şekilde ilerleyecek. Örnek veriyorum, eşiniz oyun oynamak istiyor. Bu oyun oynarken ne hissettiğini, ne düşündüğünü belki birlikte oyun oynarsanız daha iyi anlayacaksınız. Bu noktada da şunu demiyorum size, eşinizi asla yalnız bırakmayın, birlikte hareket edin, siz bir bütünsünüz, ancak birlikte davranırsanız mutlu olabilirsiniz. Size asla bundan bahsetmiyorum. Çiftlerin birlikte olmanın ziyade, birlikte olmaktan ziyade yalnız başına da kalmalı, yalnız başına da özel hayatı olması gerektiğini düşünenlerdenim. Fakat bazen fedakarlık yaparken birlikte de bir şeyler yapmak veya onu anlamak için, ona anlayış gösterebilmek ve o vermiş olduğumuz değeri yansıtabilmemiz için birlikte bir şeyler yapmamız daha çok ilişkiyi kuvvetlendirecektir. Bu yüzden eğer eşiniz oyun oynamak istiyorsa biraz onunla birlikte o oyun oynamayı denerseniz belki daha mutlu olacaksınız. Belki eşiniz size daha çok gülecek. Belki o kazanma duygusunu daha çok yaşamış olacak ve kendisini güçlü hissedecek. Bunu da deneyebilirsiniz. Toparlayacak olursak, eşiniz eğer sürekli pubg oynuyorsa, telefon oynuyorsa ve sizin değersizlik duygunuz fazlasıyla arttıysa belki bu noktada destek almanız gerekebilir. Ve sevgili beyler, eğer eşiniz kırılıyorsa ve bunu size tekrar tekrar ifade ettiyse bu noktada az önce ifade ettiğim gibi ortak noktada buluşmayı deneyin. Ve eşinizin aslında sizin tarafınızdan ne kadar çok sevilmek istediğini, ne kadar çok değer görmek istediğini lütfen artık fark etmeye çalışın.
Bu noktada az önce bahsetmiş olduğum önerileri uygulayın, ortak noktalar belirleyin. Belki işte bu zaman dilimlerini kısaltmaya, azaltmaya çalışın. Onun yerine telefon yerine koyabileceğiniz bir nesne ortaya çıkartın. Elinizdeki telefon değil veya arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz, tabu oynayabilirsiniz, diğer oyunlardan oynayabilirsiniz. Muhakkak sizin sosyal iletişiminizin eşinizle de birlikte kuvvetli olması gerektiğini unutmayın. Eşiniz sizin tarafınızdan sevilmek, sizin tarafınızdan değer görmek istiyor. Bazen bunu yanlış şekilde size aksettiriyor olabilir ama siz de onu anlamaya çalışın. O iletişiminizi çözülmemiş bir tartışma, çözülmemiş sorun haline getirmektense lütfen artık orta noktada buluşalım, birbirimizi anlayalım ve sevgimizi doğru şekilde ifade edip ilişkimizi eskisinden daha kuvvetli hale getirelim. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysan kanalıma abone olmanı, bildirim tuşuna basmanı ve videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmanı beklerim. Her zamanki gibi sevgiyle kal.